Sevgili arkadaşlar, Çetin Ünsalan konu, ekonomiyi konuşacağız. Sevgili Çetin, hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Burcu.
Ekonomi gündemin ikinci ya da üçüncü noktalarına düştü. Bir yandan bu terörsüz Türkiye meselesi, diğer taraftan belediye başkanlarının tutuklanması derken biz ekonomiyi unuttuk. Ama bu arada da ekonomide o kadar hızlı gelişmeler oldu ki dolar 40'ı buldu. İşte en düşük emekli maaşına sadece 2.000 lira zam yapıldı mesela. Bir yandan da yine şehir efsaneleri dolaşmaya başladı. Terörsüz Türkiye süreci başladı. Dış yatırım gelecek, ekonomide güller çiçekler açacak, her şey çok güzel olacak ekonomi açısından denilmeye başladı. Şimdi sondan başlayalım. Bu terörsüz Türkiye mevzusu ekonomiyi etkiler mi?
Bence çoğu ekonomi gündemden düşsün ve havuç olsun diye yapılıyor zaten. Çünkü yani bu matematiği biliyoruz. Her şeyi oy oranı üzerinden kritik eden bir yaklaşım meseleleri ekonomik olarak çözemediği ve cevap veremediği noktada gündemi farklı noktalara, tabii ki tek gerekçe bu değil, onun altını çizeyim, farklı noktalara çekiyor. Terörsüz Türkiye, ben altına imza atarım terörsüz olması açısından. Bunun için de teröristlerin teslim olması gerekir. Bunun dışında bir alternatif benim için yok. Anlatabiliyor muyum? Yani ben terör gelin artık yapmayın falan. Bende böyle bir dünya yok. Terörist teslim olur, silahlarını bırakır, hukukun karşısına çıkar. Hukuk ne derse suça bulaşmıştır, bulaşmamıştır. O benim uzmanlık alanımda değil, bileceğim bir iş de değil. O hukukun yapacağı bir şeydir. Böyle zaten bir terörsüz Türkiye hepimizin arzu ettiği nokta. Onun dışında bir takım uzlaşıları şucular, bucular, şundan bundan diye aramaya başlarsan onun sonu gelmez. Benim burada da tek bir kriterim var. 66. madde anayasada Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes, dili dini, ırkı neyi olursa olsun Türktür. Benim için konu burada sarı. Yolsuzluk konusunda tartışmam. Ama bu işlerin belli liyakatlar ölçüsünde yapılması gerektiğine inanırım. İnsanların dedikoduyla ya da bencelerle değil, kanıtlarla yargı önüne çıkarılması gerektiğini düşünenlerdenim. Bu sistemin sonuç vermeyeceğini yaşayarak görenlerdenim. Hendek süreci öncesini hatırlayın. Ergenekon balyoz sürecini hatırlayın. Yani fotokopi gibi aynı şeyi yaşıyoruz. Kişiler değişik, belki şeyler değişik. Yani böyle olmaz. Bu benim kanaatim. Olmayacağını da göreceğiz.
Fakat Türkiye bu arada hem zaman kaybediyor, hem moral kaybediyor, hem iktisaden fatura ödüyor. Bir insansızlaştırılan ve firmasızlaştırılan bir ekonomi zihniyetinde rakam tutturmak üzere bence artık öngörüsünü de kaybetmiş bir bakanla, niye? Bunu da açarım. Bakanla sonuç alacağını düşünüyor ve bu sonucu da iktisadi olarak bir şeyler yapmadan algıyla alacağını düşünüyor. Yani mesela Burcu, sen diyelim ki öğlen vakti geldi. Senin mesela karnın acıktı diyelim. Yemek yemen gerekiyor. Ben diyorum ki sana Burcu sen toksun, sen toksun, sen toksun. Sen birdenbire doyuyorsun. Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetimi bu. Bizi tok olduğumuza ikna etmeye çalışıyor. Böyle bir dünyayı açız çünkü. Bu fiilen de açız, rakamsal olarak da açız. Yani emekli maaşlarına da baksan, ortalama ücrete de baksan açlık sınırının altında ya da sınırında dolaşan rakamlardan bahsediyoruz. Öyle bir ülke haline gelmişiz ki sokağa çıksan, bir anket yapsan, fakir olmak ister misiniz diye sorsan, %100'e yakın hayır cevabını alacağın bir ülkede fakirliğin yani yoksulluk sınırının 86 bin lira olduğunu söyledikten sonra %99'un evet diyeceği bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Fakir olmaya bile razı olacak noktaya gelmişiz. Bizim bakan
Neden öngörüsüz diyorsun Mehmet Şimşek'e?
dün artık şimdi Mehmet Şimşek biz basın toplantısı yapmıyor. Yani embedded gazetecilere çıkıp beyanat vermenin ötesinde. Bizim artık sosyal medya arkadaşımız bize oradan sesleniyor. Dün son seslenişinde, Perşembe günü galiba son seslenişinde diyor ki küresel belirsizlikler azaldığına göre Trump, vergiler, jeopolitik riskler, bir millet maliyet yapamıyor, fiyat yapamıyor.
Azaldı mı?
İşte 25'le mi gelecek, 30'la mı gelecek, 35. Küresel belirsizlikler azaldığına göre dezenflasyon süreci aynı ya rakam senin rakamın düşüyor arkadaşım. Bizim enflasyon düşmüyor. Yani herhangi bir dezenflasyon varsa, yani enflasyonun artış hızında bir yavaşlama varsa bu bizim açlık sınırında artık gıda ulaştırma ve barınmayı da nispeten harcama yapmaktan imtina ettiğimiz için hacim düşüklüğünden kaynaklanıyor olabiliyor ki bu da enflasyon sorununu çözmek anlamına gelmiyor. Aç parantez dezenflasyon anlamına gelmiyor. Erime, yok olma, sermaye erimesi, satın alma gücü düşmesi gibi anlamlara gelebilir, kapa parantez. Bu süreçte Reel sektöre daha fazla kaynak aktarma imkanımız olacaktır diyor. 1,5 saat sürdü kardeşim nefes kredisi. <laughs> 1,5 saatte bitti artık. Hani verdiğim paraya mı yanayım, 1,5 saatte kimin aldığına mı alıp bilmiyoruz çünkü yanayım. Millet aa nefes kredisi çıktı, aa tamam falan dedi. Millet başvurdu. Ortada kredi yok.
Ya, ya.
Bak, hibeden bahsetmiyorum sevgili Burcu.
Hibe zaten.
Krediden bahsediyorum. Yani krediden bahsediyorum. Krediye ulaşımı. Üçünü yan yana koy. Bunun gibi ben sana bir sürü bir şey anlatabilirim de sadece son yaptığı sevgili sosyal medya arkadaşımızın, aynı zamanda bakanlık yapıyor, Mehmet Şimşek'in bizimle paylaştığı son cümleleri öngörüleriyle ilgili de problem olduğunu gösteriyor. Ama bunda haksızlık yapmak istemiyorum. Bütün dünya şu anda bazı şeyleri öngöremiyor. O nasıl öngörebiliyormuş gibi davranıyor, bunu çözemiyorum. Burcu. <laughs>
O şöyle oluyor olabilir mi? Göklerden bir emir gelir ya hani, saraydan bir strateji geliyordur, şöyle yapman gerekiyordur. Cumhurbaşkanımız böyle tensip buyuruyorlar gibi bir şeyler olabilir mi? Çünkü Cumhurbaşkanı da dedi ki yıl sonunda enflasyonun %20'li rakamlara ulaşacak dedi.
Yani Cumhurbaşkanı bunları söylüyorsa ve Mehmet Şimşek yapıyorsa daha ürkütücü. <laughs> Yani o zaman çözüm de yok demektir.
O Cumhurbaşkanı ekonomist.
Çözüm de yok demektir. Mehmet Şimşek Cumhurbaşkanı'nı bunlara ikna ediyorsa bu üzüntü verici.
Şimdi şuradan söylüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı kendisini ekonomist ilan etti, bir nas politikasına geçirdi. Yani ekonomi politikalarına dokunmayan, karışmayan, Merkez Bankası bağımsızdır diyen bir Cumhurbaşkanımız yok bu noktada. Hani açık açık da %20'lere enflasyon yıl sonunda düşecektir dedi. Ama OVP'de bile böyle bir rakam yoktu.
Bence de düşsün. Bence de düşsün.
2021'de.
Ama bu temenniyle olmuyor. <laughs> Bir şey yapmış olman lazım. Yani önce bir temenniler manzumesini ekonomi programı diye satmaktan vazgeçeceksin. Önce 21. yüzyılın veri çağı olduğunun farkına varıp, veri çağı olduğunu, verilerinle yüzleşmeye yelteneceksin. Sonra bir envanter yapacaksın. Bizde yani şöyle diyeyim, daha sade anlatayım. Bizde et yok, et yemeği yapmaya niyetleniyoruz.
Ne olacağız peki biz böyle?
Valla gözüken, yani şu son bütçe açığına bakarsan 12 aylık bütçe açığı yılın ortasında 12 ay 12 ay baktığında, yani 6'dan 6'ya 2.4 trilyon liraya vurdu. Sanıyorum yılın sonunu 2.1 ile 2024'ün sonunda Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmıştık bütçe açığında. Üstelik vergi gelirlerini de %62 arttırarak, o tahakkuk tahsilat oranı ayrı bir tartışma oranı. Sanıyorum bu seneyi de 3 trilyon açıkla falan göreceğiz.
Yalnız şu var, sadece faizlere Türkiye'nin ödeyeceği 2025 bütçesinde 1 trilyon 950 milyardı zaten sadece faiz. Hepsini topla, bunu da topla. Dış borcu, hadi dış ticaret açığını koydun. Faiz borcunu da ya 1,5'a indir. <chuckles> Yani ne yapalım?
İndirme, indirme. Lütfen 1.2 trilyon ortalama faiz giderimiz vardı.
4.
2 trilyona yaklaştırdılar. Bu başarıdır.
Evet.
İndirme.
Bir şey söyleyeceğim.
Başarıyı küçümseme Burcu.
Ha, özür dilerim. Doğru söylüyorsun. Geri aldım, indirmiyorum. 1 trilyon 950 milyar. Çetin, o zaman biz 4 trilyonla sadece bu iki kalemden açıkla mı yılı kapatacağız? Sadece bu iki kalem.
Vallahi sen sadece kimsenin inanmadığı enflasyon kadar bile, çok doğru bir hesap, bunun üstü var.
Yanlış bir hesaplama.
Kimsenin inanmadığı ve senin açıkladığın enflasyon kadar bile Türk liranı dolar TL'de değersiz hale getir, yani değerine yaklaştırmadıysan bu ne oluyor? İşte 1.3'lük bütçe açığı 3'lere koşuyor. 1.2'lik faiz 2'lere koşuyor ve bunları çok garip bir şekilde insanlara para vermeyerek ama aynı zamanda vergi gelirlerinde %62 arttırarak başarıyorsun. Abi bunun için zaten ekonomist olmak lazım. Başka türlü yapamazsın.
Tabii.
Bu büyük başarıdır.
Yani de bu ekonominin neresinden geliyor bu, ben bilmiyorum.
Ama bu ilk başarı değil.
Hani bu hangi ekonominin hangi modeli olduğunu, ülke batırma modeli diye bir şey.
Bu yok. Bu şimdiki bir model değil. Bu yarın iktisat fakültelerinde bak böyle yapma batarsın diye okutulacak bir modelden bahsediyorum. O yüzden yani günün sonunda bir yere giriyorsun.
Ha, ders.
Yani <laughs> anlatıyor. Ama
Ülke nasıl batırılır?
bu başarı tek değil. Daha önce de şu anda işte 86 milyonuz diyelim. Çay ve çekirdekle mutlu olabilen insanları mutsuz etmeyi başardım. Mesela bu da çok büyük bir başarı. Arka arkaya başarılara imza atıyoruz.
Dolardaki başarımız ne olacak çok merak ediliyor.
Biz Selçuk'la bir hesap yaptık Burcu. Selçuk geçen.
Eyvah.
<laughs> Vallahi bir hesap yaptık. Çok basit bir hesap. 4 kişilik bir aile Antalya'da ultra lüks bir tatil yapmaya kalkarsa 1 milyon lira yapıyor. Hani 1 milyona tatil olur mu? Biz bir arada görmedik deme. Çünkü rakamdan bağımsız bir şey söyleyeceğim sana. Aynı tatil İspanya'da 400 bin liraya mal oluyor. 400'e 1 milyon, bu biz eşdeğer ülkeleriz, rakibiz. Bize şunu anlatır. Kurun deşifresini yapar. Demek ki sen euro bazında %100 pahalı kaldın. Bu da 47'lerdeki bir kuru, hadi ben yuvarlayayım, birazcık da imtina edeyim. Euro'yu 80, doları da 78 yapar. Değerinde olarak.
Bir dakika, değerinde olarak şu anda olması bak şu anda olması gereken yerden bahsediyorsun.
Ben demiyorum. Turizm diyor.
Yani euroyu
Tabii kurun yüksek, düşük olmasından bahsetmiyorum.
bir daha söyleyeyim. Euro'nun şu anda normaldeki değeri 80, doların 78.
Yani turizmin rekabet eşdeğer iki rakibin fiyatlarını karşılaştırdığında ortaya çıkan fark aslında senin kur olarak ne kadar geride olduğunu gösteriyor. Bunu yapabilmek için de dolar ya da euro basma yetkin olmadığı için Türk lirası yakıyorsun. Bu da sana faiz ödemesi ve bütçe açığı olarak geliyor. Sonra para vermediğin insanlardan dolaylı vergilerle bunu tahsil etmeye kalktığında senin elektriğin, doğalgazın, şuyun buyun her şeyin zamlanıyor. Bu kadar basit bir matematik bu. Hiç sana burada böyle iktisat teorileri, grafikler falan anlatmama gerek yok. Turizmden her şeyin sağlamasını yaptık işte. Hani diyebilirsin ki kardeşim 1 milyon var da Antalya'ya gitmek yerine İspanya'ya mı gideceğim? Benim 1 milyonum yok. Ben bir arada da görmedim hiç. Ömrüm boyunca da görebileceğimi zannetmiyorum. 1 milyon lirayı bir arada. Ama olsaydı <laughs> Antalya daha pahalı.
İspanya'ya mı giderdin, Türkiye'de mi kalırdın?